Şimdi Frigya Vadisi'ni geziyoruz. Orada Frigya'dan kalan ve sonrasında Bizans'ın bozduğu, tahrip ettiği yerleri gördük. Fakat burada harika bir kıyafetli bir ablamız gördük. Şerife ablamız, anlatsana şu kıyafetleri bize bir.
Bu Afyon yöresinin meşhur kıyafetidir, yöresel kıyafetidir. Pullu donu, pullu tavanlı önüceği.
Senin o don dediğin şal var değil mi?
Şal var.
He.
Bu önücekler artık tarih oldu. Dokuyan nenelerimiz kalmadı el tezgahlarında. Yaşlı nenelerimiz dokuyordu, artık tarih oldu bu. Ondan sonra kemerimiz, boncuklu kemerimiz bunun üstünün. Boncuklu gene kolyesi.
Vallahi takmış takıştırmışsın ha.
Pullu sıkması, pullu sıkması. Ondan sonra fesin, yörüklerin kışın soğuktan, yazın sıcaktan korunup ve zinetlerini anında taşıdığı bir festir.
Gelin olmak isteyenler giyiyor değil mi bunu? Biz öyle duyduk.
Evet, gelin olacak genç kız adayları bunu giydiği zaman evlenmeye hazır demektir.
Evet, genç kızlar bunu giydi mi ben evlenmek istiyorum diyor. Ya da evli kadınlar bunu giyebiliyor ama genç kızlar giydiği zaman ben evlenmek istiyorum artık çağım geldi diyor. Evet, biz Afyon'u geziyoruz. Haydi devam edelim.